Kastı da geçti.
Ronaldo. Ronaldo.
Lan tutun lan.
Ronaldo.
Lionel Messi gole gidiyor. Mbappe. Şurada De Bruyne'i gördü, güzel pas. Mbappe. Mbappe. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Arda ile eziyet challenge yapıyoruz. Fakat Arda bugün dedi ki abi dedi bir değil iki tane epic silelim. Bu videoda kaybeden iki epic siler. Niye böyle diyorsun Arda dedim. Dedi ki ben seni yenerim, sana saplarım dedi. Özgüvenliyim dedi.
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
İki maç arda arda yenildik çakallarım.
Etinden korkanın kim?
Peki.
Hocam tamam, fazla şey yapma ya.
İki maç arda arda yenildik, çakalların maskarası olduk hocam. Bu maç çıkış maçımız.
Aha.
Arda hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber Arda?
İyi abi sen.
İyi, gene kanser dizilişi almışsın Ardacığım. Şimdi görüşeceğiz kardeşim.
Beni yenmek için biraz kuralları olacak bu işin.
Peki peki. Hocam hep zamankinden daha hırslıyım.
Eskiden daha fazla hırslıyım şu anda.
Bu maç Arda'ya saplama maçı. Herkesin bilgisine.
Hazır mısın?
Hazırım bebeğim. Arda ne var ne yok?
İyi abi sen.
İyi ne olsun. Bir iki maç yenildim. İnsanlar ulan bu Remzi gay mi? Vurduruyor mu?
Allahümme salli seyyidina Muhammed ya Rabbi.
Eski Remzi nerede? Öldü mü gibi cümleler kuruyor.
Tüh ya, ifşalar çıkmış ortaya senin yine.
Vallahi vallahi. Şimdi o yüzden artık hocam başlayacağız.
Tamam abi versene.
Artık inanacağız. Kaçışımız yok. Neymar şöyle aldı golü kalan.
Yönetim istifa diye bağırıyorlar abi taraftar.
Vallahi bilmiyorum. Şenol Hoca'dan sonra gidecek olan da benim herhalde büyük ihtimalle.
<laughs>
De Bruyne, Erling Haaland hocam Neymar'a. Neymar, Neymar.
Hop.
Neymar güzel
Tamam kral tamam. Kral tamam.
Tamam bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Şöyle geri çekelim abi, oynasınlar.
Abi izle. Zınk.
Lan!
Ronaldo.
Kastı da geçti.
Ronaldo. Ronaldo.
Lan tutun lan.
Ronaldo. Ronaldo. Ay!
Anam anam anam. Ronaldo kendine gel bebeğim. Arnold, Messi.
Ya.
Maradona gördü abi Erling Haaland.
Nasıl girmedi ya?
De Bruyne, De Bruyne. Şurada al topu Neymar'a. Neymar geliyor. Şurada De Bruyne'i gördü, güzel pas.
Hocam offside.
Kevin De Bruyne. Ne offside lan?
Offside.
Offside'ı kaldıracağız. Offside yok mu? Kaldırmamız lazım.
Acuna bıraktı hocam baston Ruben Dias. 3-2 pozisyon.
Hop aşağı görürüz.
Tamam. Luis Figo geldi abi.
Hop. Hop.
Öyle bir şey yok.
Ronaldo.
Öyle bir şey yok abisi. Edgar Davids bıraktı. Ayak koydu Arnold.
Luis Figo.
Şimdi aldık. Maradona. Devam edelim baba Messi'ye.
Dönün beyler. Defansa dönün.
Messi. Şurada De Bruyne'i gördü. Çok boş. Kevin De Bruyne. Erling Haaland. Şurada Neymar'ı gördü.
Bastoni.
Ah be.
Kunde.
Messi aldı. Şöyle bıraktı Maradona'ya.
Hayır.
Maradona. Ah be.
Of aferin be Kunde.
Şimdi Bastoni. De Bruyne.
Aha.
Aha Figo gidiyor hocam.
Luis Figo.
Bastoni. Bastoni.
Ya abi trivel atmadı.
Dümdüz giderken nasıl atsın oğlum?
Çeviremedim ki işte, çeviremedim.
Hocam De Bruyne bıraktı Erling Haaland'a. Erling Haaland Messi'ye. Maradona şöyle Haaland'ı gördü. Oo.
Maldini.
Şimdi aldık hocam.
Kardeşlerim silinmesin diyor.
Peki.
İzle pası.
Hocam yapma lan.
Berghuis. Ah.
Berghuis mi? O farklı futbolcu lan.
Evet. Pardon, Bergwijn.
Bergwijn. <laughs> Bu daha doğru oldu.
<laughs> Bak abi bak. Hop. Hop.
Evet, kendi kendine çalımlar döndü.
Hop.
Şimdi hocam De Bruyne. Aldık Neymar'la. Evet, güzel.
Aferin. İzle uzunu gördün mü?
Tamam.
Pirlo. Pirlo.
Sebebi neydi ki abi? Hocam Donnarumma. Geldik şimdi. Erling Haaland. De Bruyne. Şöyle bıraktı Edgar Davids'e. Messi.
Remzi abi Ndombele mi ben mi?
Sen. <laughs> Peki. Hocam De Bruyne Neymar'ı gördü. Neymar. Açtı. Erling. Abi eşek misin ya?
Of. Haaland ilk yarı mı oynatılır ya?
Kardeşim ilk yarı var planlarımız. Yıpratması için ikinci yarı hız.
Ya sen çakma City misin?
Çakma sistemi.
Ha.
Peki teşekkür ederim. Duygulandım. <laughs> Hocam Bastoni.
Allah yanlışlıkla iyi bir şey dedik la.
Ver kardeşim.
Kral. Gel la teke tek.
Şimdi Carlos şöyle gördü abi Edgar Davids'i. De Bruyne, Messi, Erling Haaland, De Bruyne. Şurada gördü Neymar'ı. Neymar bindirmesini. Lan eşşoğlu eşek nereye attın o bindirmeyi?
Tamam kral versene. Luis Figo. Ronaldo.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ronaldo. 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 Sana dayak vurdu. Sana dayak vurdu.
<laughs> Hocam Donnarumma.
Rice.
Evet, Bergwijn ver abisi.
Kardeş. Rice dedim yanlışlıkla bu adama. Niye bu adamın ismi kaçırıyorum ben ya?
Adamın bir türlü adını söyleyemedin lan. Hocam Neymar'a.
Baba Kunde.
Abi bu Neymar ne yaptın?
Kunde.
Şimdi Edgar Davids, De Bruyne. Şöyle gördü abi. Erling Haaland Maradona'yı gördü. Maradona çok saçma yerlere kaçıyor.
Bastoni.
Aman Haaland. Şimdi hocam Messi.
<laughs> Oyuncu isim karıştırıyor.
Maradona Arnold'u gördü. Arnold. Arnold. Erling ya!
Orada var ya hiçbir şey yapamadım ha. Uzaklaştırma bile basamadım orada.
Niye?
Atsa bilmiyorum, İmleç ona gelmedi.
İnanmadım belki de kardeşim.
<laughs> Dedim atarsa atsın garibandır bu adam.
Gel. Hele hele hele.
Gariban ya bunlar.
Girdi. Neymar açtı ortaya. Maradona uçtu. Yine korner.
Of.
Benim ortadaki adamlar Maradona'ya Messi oğlum ya.
Sıkıldım. Hadi hadi hadi.
Hocam Neymar geldi.
Aa oyun kastı. Oyun kasıyor.
Messi attı. Messi açtı. Erling Haaland. Bu sefer de Schmeichel.
Babalar sözünü tut ha. Oyna. Senin ben.
Hocam Messi bırak Neymar'a. Neymar'dan Haaland'a. Erling Haaland vur artık vur.
Abi Luis Figo'ya yazar bu gol.
Vur artık be. Tek başımız oynadık. Tek kale oynadık be.
Ya Luis Figo'ya yazar bu gol ya.
Figo'ya niye yazdı? Pas.
Salak ayağından kaçırdı ya.
Ronaldo'ya yazar oğlum. Ronaldo kaçırdı.
Hayır pası Ronaldo attı.
Tamam. Ronaldo kaçırdı oğlum. Manyak mısın sen?
Hayır Ronaldo aldı.
Hayır oğlum.
<laughs>
Ah!
Sinan Engin deminden beri çok gergin ya.
Bekle sen bekle.
Hoca bitir. Tamam.
Bizi bizim içimizdekiler bitiriyor hocam.
İlk yarı 1-0'lık skor hocam. Güzeliz, tatlıyız. Üstün oynamışız.
Şuna bak, ortadan bir maç.
Ne ortası lan? Üstün oynamışız. Baba seni biraz eğlendirelim.
Üstün mü oynamış? Ah.
Gel.
Var ya, değişiklikleri attım. Seni var ya bak çıkartmayacağım ben.
He. Rahmetli Berke'nin bir lafı var.
Tarafa dönersen dön, papan arkandadır.
Bu Mbappe benimkinden hızlı diye. Haberin olsun.
<laughs> En iyisiyim bir de.
He. Aa!
İyi şunu. Lan!
Edgar Davids bıraktı Messi'ye. Messi'den De Bruyne. De Bruyne'den Mbappe'ye.
Ah.
Mbappe, Messi, De Bruyne. Şurada Mbappe'yi gördü. Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe harika çalım.
Aferin lan. Vur lan. Vur. Aferin.
Çalım çok tatlıydı lan.
Tarım güzel, çalım güzel.
Ver kardeşim. De Bruyne bıraktı hocam Neymar'a.
Abi niye hantalsınız siz ya?
Neymar. Şuma.
Siz niye hantalsınız ya?
Gelin bebişim gelin.
Obez oldular bunlar iyice.
Aa, gel gel gel. Daha yeni başladık. Bir daha. Bir daha. Hocam Neymar. Carlos. Neymar. Carlos.
Vur.
Tamam. Bizden biri, bizden biri.
Ne?
Carlos. De Bruyne. Boşluk Carlos'a. O da Neymar'ı gördü. Ah be.
Tamam.
Bir daha bastırın.
Sizin ben ayaklarınızı. Hadi oğlum.
Tamam, bir şey yok, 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 bir şey yok.
Hadi çıkın oğlum. Senin ben yapacağını siz.
Gel kardeşim gel. Neymar. Şöyle gördü abi Mbappe'yi. Mbappe'den Messi'ye. Lionel Messi gole gidiyor. Mbappe. Kylian Mbappe.
Ya. Ya. Ya abi. Abi gol atman için oyun her boku yaptı bak. Her boku.
Ulan bırak, tek kale oynadın lan. Tek kale lan.
Her boku yaptı.
Ağlama. Ağlama lan.
Adamların
Ulan dakika 45'ten 60'a kadar topta şeydeydim.
ayaklarına topu tutamadı.
Senin kaledeydim. Tek başımıza oynadık.
Aha.
Ağlama, gel buraya. Ver. Devam devam, daha devam. Daha yeni başladık bebeğim, oyna.
Gel sen gel. Oyun. Ah, senin direğin.
Lan Dembele'nin sol ayakla kaleye tutturduğuna şükret.
Ya bu kaçıncı direk?
Çok üzülme.
Abi kaçıncı direk bu?
2. Bu sorulan cevabı bende var, sıkma canımı. Hocam De Bruyne. Aha tamam tamam çıkar. Aferin. Aferin. Bu.
Kral.
Neymar Messi'ye doğru olmadı. Tamam biz de abi. Çok güzelsin Bastoni, bir daha. Bastırın çocuklar. Bas. Tamam bastırın ha. Çıkartmayın, oynatmayın Arda'yı, bastırın. Haydi De Bruyne, çok güzelsiniz. Takım oyunu bu. Çok güzel.
Ayaklarında tutamıyorlar. Şuna bak.
Ay çok güzel oynuyor. Bir daha, bir daha, boş verin.
Vur vur.
Vurun Arda'ya. Tamam. Erling Haaland suya çektik. Haaland yavaştır yavaştır. Bir şey yok. Oyun değişikliği, oyuncu değişikliği. Gel Arda gel. İkinci yarı kaleyi görmedin lan, kaleyi.
Kaleye mi görmedik abi?
Görmedin tabi.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Gel buraya. Gel gel. Bir şey yok kardeşim. Üzülme, sıkma canını, gel.
Senin ben yapacağın işi seveyim. Haaland, Dembele. Sizin gibi takımın yaparsa bu adam yapar.
He, öyle mi olmuş? Allah Allah. Çok gergin bir çocuk bu, çok.
Yaparsa bu adam yapar. Dur.
Sana uzun zamandır almadığım birini aldım.
Al al istediğini al.
Şu an videoya like'lar abandı abandı, öyle söyleyeyim, öyle bir adam. Maradona. Hocam Ruben Dias vurdu. Muhammed Salah indirdi. Mbappe Seedorf'u gördü. Seedorf Ronaldo'yu gördü. Ronaldo'dan Salah'a. Salah bindirme yaptı Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah 3 oldu. RK bitti demeden bitmez. Eski RK nerede diyenlere gelsin mi golde? Saplarım ulan, iki maç yenince başıma adam kesildi bunlar. Oğlum sola çağır, Ronaldo almış, Remzi Kamalak diyorsun ya. Akıllı ol ya.
Sola çevir Ronaldo yazıktır.
Gel abisi gel.
Herhalde oyuncusu.
Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş? At at at, ne olur şeref golü at. <laughs> Ver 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 kardeşim. Hocam Seedorf geliyorum dörde.
Direkleriniz.
Geliyorum Ronaldo.
Berke biple direklerinizi s**eyim.
Seedorf aha.
Bismillah.
Ha, öyle mi olmuş?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdühü ve Resulullah.
Oo, offside.
Tamam anladık, Müslümansın. Yeter bu kadar.
Adam şehadet getirdi.
Gol!
Arda'yı Müslüman yaptık oğlum. Nasıl top oynuyoruz lan? Hocam Mbappe, Griezmann, Seedorf. Seedorf Mbappe'ye, Kylian Mbappe. Mbappe 4 oldu. Bir saniye mutlu eden namerttir lan.
Hem atıyoruz hem yiyoruz.
Bir saniye mutlu eden namerttir. Gel. Hop Arda'ya zıpladık. Hop Arda'ya zıpladık. Hop hop. <laughs> O Berke de gelsin buraya. O Berke de gelsin.
Beni kızdırmayın, gelirsem yıkarım orayı.
Bunun intikamı çok acı olacak Remzi Kamalak.
Olur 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 kardeşim.
Sen var ya sen. Seni var ya
He, öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş?
galibiyete mahrem bırakacağız.
Öyle mi olmuş abisi?
Bekle sen.
Gel sen gel.
Sen bekle.
Gel gel.
DJ ne abi yapma.
He peki gel. 5'e gidiyorum ben bu arada. Hocam offside yok. Muhammed Salah bindirmesini yaptı. En sevdiği pozisyonlar. Muhammed Salah. Muhammed Seedorf. Gel buraya. Carlos bastır abi. Tamam Ruben Dias. Şöyle aldı abi Carlos'a. Carlos'tan Makelele'ye. Aa, kötü pas. Tamam ben de buraya atar. Ben bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Geri zekalılar.
Arda sesi çıkmıyor. Konuşsana bebeğim. Abi iki oyuncu silek ya.
Ya, sus sen.
Bir tane olmaz. İki silek abi. Diyordun lan maçtan önce.
Abi iki silek.
Gel hocam Erling Haaland. Alırım bu arada.
Koş.
Al lan. Geri alırım ben ki ondan. Ver.
Ya senin pasını.
<laughs> Hocam Griezmann. Oy Seedorf. Oy Ronaldo. Ronaldo maça son noktayı ben koyacağım abi dedi. Seedorf şurada aldı.
Ha.
Muhammed Salah yoktan var edecek. Tövbe estağfurullah. 4 birlik skor. Ağlıyor orada. Ağlıyordu hocam.
O direklerim olmasa.
O direklerim olmasa vay olmasa vay vay. Ne yapardım ben? Bir tane daha atabilir miyim ya?
Atamaz.
Peki. Gel.
Ya bak abi ayı bunlar obez olmuş iyice ya.
Ne ağladın oğlum ya? Niye ağlıyorsun?
Ya.
Niye?
Ben gidiyorum ya.
Oğlum ikinci yarı şut çektirmemişim lan.
Lan yürü git, ikinci yarı golü atan bendim zaten.
Lan şu istatistiklere bir bakar mısın? Sadece 48 pasım var başarılı lan. Benim 134. Neredeyse 3 katına gelmişim.
Ben şu oyuncularımı sileyim de bari.
Erkek gibi oynamışız erkek. Kimler siliyorsun? Kimler siliyor orada?
Pirlo.
Ve Figo.
Ha.
Yes! Adamın ilk 10.000'den 2 tane epik sildiler. Akıllı olacaksın Arda kardeş. <laughs> Arda sildiği fotoğraflar lak burada görürsünüz. Arda SS almayı unutma.
Evet, tamam.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.
Abi Cedric Bakan mı siliyordum değil mi? Tamam.
Aynen. Sana setliği göstereceğim videodan sonra.
<chuckles>
<laughs> Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.